Selam, ben Eltac ve karşınızda Endoparasitic ikinci bölüm. Masum görünüyor ekranı. Ha. İlk videoyu beklediğimden fazla izlendi. Bunun için çok teşekkür ederim. Bir tanesiniz. Ve ben de o yüzden ikinci bölüm çekiyorum ve evet. Benden ikinci bölüm kolay kolay beklenmez. <laughs> Biliyorum, farkındayım. Nerede kalmıştık? Hiç hatırlamıyorum. Hmm. Ee, eğer envanterin ağır kaldıysa diyordu. Haritamız böyle. Tamam. Bakalım hatırlarız. Buradan kablolar geçiyor. Ben şu an son kattayım değil mi? Onu bir kontrol edeceğim. Dörtteyim. Pekala. Hop hop. Ne yaptınız? Özlediniz mi bu abimizi? Çok ters bir şey söyleyecektim. Allah korudu, yemin ederim. Selam. Oo, burada, burada çok fazla kapı var. Bu kapıların çoğu çıkmaz sokak ama merak ediyorum. Selam. Oo, ne var burada? Hop, geçebiliyor muyuz? Şuradan geçemiyoruz. Ah, loot var orada ya. Burada ne var? Kim? Aha. Selam. Özledi mi beni? Ha? Üç mermi miydi? Tabii lan. Hop, loot'umuzu alalım. Kalem. Şuradan mermilerimizi yapalım. Oo, envanterimiz iyiymiş. Hatırladığımdan fazla eşyam var. beş yüz on. Şunu bir kullanacağım. Bir tane kalem yedekte dursun. Hatta silahımızı da bir fullleyelim. Tamamdır. üç yüz seksen oldu. Güzel. Yerimiz var. Yerimiz var. Bu ne? Şurada bir şey gördüm. Mermi mi bunlar? Ha, bizim sıktığımız kovanlar. Boş kovanlar. Pekala. Burada bir şey var mı? Yok. Direkt önümüz kapalı. Hop. Abi. Pat. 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 Tamamdır. Bir reload daha yapalım. Peki bir şey söyleyeceğim. Burada da bir loot var ama oraya da ha, ulaşıyorum. Tamam. Nitrogliserin, kalem. Pekala. Şuradan da bir mermi yapalım. Bundan da bir gelişmiş enjektör yapalım. Ve yolumuza devam edelim. Buraya bakmıştık. Şurada ne var? Abi. Ah. Pat. Pat. Pat.
Dur, artistliğimizi yapmadan mermiyi bir dolduralım. Alıştık ha. Vallahi alıştım ben oyuna. Şuradan yol açıyoruz. İleride bir şey var mı? Selam. Aa, kalem mi bu? Tamam, kalem var. Güzel. Burada bir şey var mı? Kan var. Silah geliştirme kiti falan var. Nasıl? Aa, burada da kalem var. Herhalde bir geliştirme falan alacağız ya. Böyle ikidir çünkü gözüme çarpıyor. Em, bu işte dar alanlardan ileride falan şey oldu. Hop, bir puzzle'ımız daha. Bu ne lan?
Three days later.
dört dört beş beş altı altı. Doğruymuş, tamam. Birisi var mı? Oo, bu ne? Ah. Aa, buradaymış şeyler. Geliştirmeler. Şunu, silahımızı bir geliştirelim. Hemen hiç affetmeden. Hop, craftla. Silahı al. Envanteri aç. Bir finger magnet daha alacağım. Bu çünkü güzel iş görüyordu. Burada iki tane... Ay. Burada iki tane iğne var. Bunları alacağım. Onları affetmem. Buraya geri dönüşümüz olacak mı bizim? Sanırım olmayacak ama ben döner alırım. O ne lan? Abi? Sen ölü taklidi mi yapıyordun? Uyuyor muydun? İki türlüsü de hoş değil, haberin olsun. İki türlüsü de hoş değil. Ben öyle sen hareket etmiyorsan karıştırırım. Burada ne var? Hop, bir loot daha var. Adrenalin enjektörü. Hayda. Dur şuradan bir tur daha mermi yapsam. Pekala. Envanterimiz çok doldu. Bölüm sonunda bir... Hayda, bir tur bir, bir tane daha kalem var burada. Hop. Abi, duyuyorum sesini. Gel. Ay. Aa, ıskaladım. Hop. Hop. Hemen reload. Hemen reload. Hiç affetmeyelim. Tamam. Abi sen yani beni korkutmuyorsunuz ya.
Kapıyı da açtık. Buradan da Allah kahretsin. Lan beklemiyordum seni. Hop. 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 Yok ya, bunlardan bir cacık olmaz. Yalnız benim mermim bitti. Bir dakika. Bu hoş değil. Şimdi neredeyiz? Buradayız. Buralar niye kapalı? Tamam. Abi sonraki kapıyı açmamışız ki. Bir saniye, şunu bırak. Şunu da bırak. Bir şey söyleyeyim mi? Bir kalem kalsın. Ha, burayı açtık biz. Doğru. Buranın ilerisinde ne var? İlerisinde bir şey var. Burada ne var? Selam. Loot var. Ay. Adrenalin enjektörü. Mermi şeysi. Mermiyi yapalım hemen. Selam. Harita beklediğimden büyükmüş ha. Şu aşağıda hop, oyunu kaydet. Ha, şurada bir şalter var. Hop hadi. Lan. Hadi da. Ha. Ne oluyor? Buradan mı geliyorsun? Gel. Boom. Boom. Ve boom. Şurada da bir şalter var. Kalem, nitrogliserin. Güzel. Benim yedek şırıngam var mı? Var. Bununla belki mermi yaparım. Belli olmaz. Hiç belli olmaz benim sağım solum. Aa, lan. Ba, bam. Hayda. Aa, mermim bitti. Mermim bitti. Bir saniye. Abi. Bir saniye bekle. Dur, vurma. O kadar artistlik yaptım bir de ya. Ya işte mermiyi dolduracaksın. Mermiyi doldurmamazlık yapmayacaksın. Bunlar hep hata. Bunlar hep hata. Neyse, akıllandık. Akıllandık diyelim. Değil mi? Burada mı? Abi gel. Ben seni az önce öldürdüm ya. Sonrasında mermimi doldurmadım. Artistlik yaptım. Hemen hemen cezamı verdiler. Hemen cezamı kestiler. Çok ayıp. Şurada lootları bir daha alacağım. Ya her şeyi kaçırırım. Affedersiniz, loot'u kaçırmam. Şurada kapıyı aç. Gel şimdi. Sen miydin beni öldüren? Ha? Sen miydin beni öldüren? Yani bir hata yaptık diye, bir acemilik yaptık diye.
Selam. Şöyle kıçım kıçım ilerlemek aşırı hoşuma gidiyor. Burada asansörü de açtık. Kimse var mı? Loot var. Şuradan bir tur daha mermi yapacağız. Bir tane kalem hep yedekte tutuyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü cep saati bulursak silah geliştirme önemli. Cep saati bulursak şey yapmayalım diye. Geliştirme için zaman kaybetmeyelim diye bir tane yedekte tutuyorum ne olur ne olmaz. Burayı nereye açtı? Burayı mı açtı? Herhalde. Nereye çıktım ben şimdi? Tamam. Burada da artık bir tehlike yoktur ya. Değil mi? Şöyle bir... Heh. Şimdi buraya şunu at. Şunu at. Şunu at. Kalemi de at. Neredeydi o lootlar? Şuradaydı herhalde. Bir loot'a doğru gideceğim. Fıtı fıtı hemen. Çok da karışıktı yol. Keşke ilk bölümde yaptığım gibi daire çizseydim de emin olsaydım. Hah, burada bir kalem vardı. Değildi. Şuranın sonundaydı. Doğru hatırlıyorsam eğer. Keşke bir daire çizerek harbiden belirtseydim yolu. Ay. Hah. Şurada iki tane enjektör vardı. Bu kadar herhalde. Buradan geri dönüş yolu var mı bana ya? Olması lazım. Şöyle dönersem. Yalnız ben sanırım yolumu uzattım diyeceğim. Yok, orada bir tane iğne için oradan dönmem gerekiyordu zaten. Evet, şimdi her şeyi aldık. Her şeyi aldıysak şunu bir kullanayım. Ola yeni bölüme geçerken acaba şey oluyor muydu? Şunların hepsini al. Şunu al özellikle. Ha. Şuradan bir tane daha enjektör yap. Tamam. Bir tane mermi yap. Hop. Şimdi şunları at. Bırak asansörü. Asansörde bunların başına bir şey gelmez diye umuyorum. Gelirse çok üzülürüm. Ve beşinci kata çıkalım bakalım.
Selam. Hop, oyunu kaydet. Oo. Bir dakika, şuraya gitmem lazım. Şuradan yol kapalı mı? Kapalı. Şaşırmadık. Buralar kapalı. Birisi var. Neredesin? Ha. Gel. Pat. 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 Hemen dolduralım mermimizi. Zaten üçer tane koyuyoruz tek seferde. Şurada bir şey var mı? Yok. Oyun bana loot ver. Tamam, ses yok. Güzel. Allah kahretsin. O ne be? Aa. Aa. Aa, bak hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Şunu bir yapıştır. Bir de sizle mi uğraşacağım ben? Abi senin elini kolunu seveyim ya. Aman be. Milletimi de koluyla bacayla mı uğraşacağız? Öf, tadım kaçtı. Aç burayı. Neresi açıldı? Allah. Ha, şurası. Ulan. Harbiden bir de milletin koluyla bacayla mı uğraşacağız ya? Aman be, al. Yani sizin ben gözünüzü seveyim. Mermim azaldı. Bu arada. Mermim azaldı. Bu hoş değil. Şurayı da aç. Hop. Kolun bacağın var mı? Yok. Hop. Loot var. Enjektör yapabiliyoruz ama ben belki mermi yaparım onunla. Dursun. Ya aman be. Git be buradan. Ya git be. Ah, silah alamıyorum. Ah, imdat. Manyak mıdır nedir? <laughs> Hey Allah. Panik oluyorum. Minik bir şey bir de hızlı hızlı geliyor. Yalnız iki tane vardır senden. Senden iki tane vardır. Tek kollu birisi yoktur herhalde. Bu ne? Nereden geliyorsun? Buradan geliyorsun. Tamam. Bir, iki, üç. Mermim çok azaldı. <laughs> Hah. Tam söylenirken bir tane mermi. Altı mermi bir aman iki tane büyük yaratıklardan, şunlardan öldürebiliyorum altı mermiyle. Orayı kapatabiliyorum. Peki. Kapatmayacağım ama. Her an kaçabilirim. Her an kaçma ihtiyacı doğabilir içimde. Selam. Burada ne var? Şey, puzzle var orada. Burada ne var? Ha, oyunun başına geldik. Aa, bir dakika dur. Asansör neredeydi be? Ha, şuradaydı. Şimdi adrenalin enjektörü değil de şurada bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Bu enjektörleri bir şuraya bırak. Kalemleri buraya bırak. Takip edebileyim. Şöyle birer tane alalım. Tamamdır. Bir tane enjektör yapabiliyoruz. Mermi yapabiliyoruz. Ve bir puzzle daha. Bir saniye. iki, beş, yedi, üç mü? bir bir, altı, sıfır, üç. bir, altı, sıfır, üç. Kafam çalışıyor ya. <laughs> Puzzle'ları kolay ya, kendimi zeki hissediyorum. Aa, kırmızı kablo var. Bir yerleri açtık. Ulan şöyle bir şey yapacağım. Mermi yapacağım bir tur. Burada başka bir şey var mı? Yok. O ne? Bir şey değilmiş. üç tur kablomuz mu? E, kapalı orası. Kapatmamam mı gerekiyordu? Yo. E. Nasıl yani? Aa. Abi sen kapalı olmaman lazım senin ya.
Yamuluyor muyum? Aa.
Audio log. From Chief Security Officer Kepler.
Güvenlik ofisinden ses kaydı.
This is Officer Kepler aboard the Honor of Hesiod with a report on a distress signal at oh four hundred hours. A young woman named, uh, Luce, pleading for shelter from someone pursuing her. She's in an escape pod from a nearby asteroid. After conversing with the captain, we've decided she does not pose a threat to the ship, and we will allow her to board. Form one hundred eighty-three B will be promptly completed. Damn, more paperwork.
Damn, I'm too late. I wonder if she's still here.
Çok geç kaldık.
I could put an end to this, once and for all.
Merak ediyorum kız hala burada mı? Bunun son, bunun sonunu getirebilirim. Tek seferde. Aa. Lan. Çok yakındı. <laughs> O kadar yakın olmasından iyi gerilmedim. Burada ne var? Bir şey yok. Ulan adamı bayağı saklamışlar. Kapana kıstırmışlar. Yazık değil mi ya? Sıksaydınız ya kafasına bir tur. Aa. Ne oluyor be? Elim sıkıştı. Ha. Ha burayı açtık. Tamam. Oradan da orayı açmıştık. Şu kalemi aldım. Nitrogliserini aldım. Tamam. Bunun yedeği olduysa elimizde. Bir tane yapalım bundan. Kullanalım hatta direkt. Tamam. Burası kapalı. Burada bir şey var mı? Ne? Burada ne var? Hop. Ay. Vurma lan hemen. Ne vuruyorsun? Getir kafanı getir. Hah. Şey var ya orada. Varil var ya. Elim geçmiyordu. O yüzden böyle bir tur bir pozisyon değiştirmek durumunda kaldım. Hop. Enjektör. Abi. Ya seni de uyandırdım kusura bakma ama. Ya önünden önünden geçerken bir tane de mermi boşa sıktım bu arada. Önünden falan geçerken saldırırsın aklım çıkar biliyor musun? Çok samimi söylüyorum aklım çıkar. Öyle bir aklın çıkar ki kafayı yersin. <clears throat> Hani şaşırırsın, kendinle gurur duyarsın. Lan mermi silah çıkardım. Lan. Evet. Burayı nasıl kapattım lan ben? Burası kapandı. Buradan mı aç? Dur şurada bir kapı vardı. Burası mı açıldı? Aynen. Selam. Burası da kapalı. Tamam. Devam edelim.
Bir puzzle daha mı var? Ha yo, bunda puzzle yokmuş. Güzel. Devamında ne var buranın? Bir el bacak çıkacak değil mi? Kol bacak kesin çıkacak ya. Aynen. Allah kahretsin. Allah kahretsin size. Oo. Yani affedersiniz şerefsizsiniz. Affedersiniz. Bakın gerçekten affınıza sığınarak söylüyorum ki şerefsizsiniz. Bir de hızlı hızlı geliyorsunuz. Pislikler size. Şu mermiyi doldur. Yani ah ah. Hayırdır lan? Bak orada saklanmış, sonradan geliyor bir de. Pislik seni. Gerçi oo. Kalem. Bir kalem daha. Dur. Yol buradan belli ki. Evet, şuraya bir bakacağım. Şurada bir şey, şurada bir şey var mı? Yok. Ya dediğim gibi hani tek sayıda olmuyor onlar mantıken. El olduğu için, kol oldukları için çift sayıda olmaları makbuldür. Neredeyim ben? Ha, buradayız. Tamam, güzel. Bir envanterimize bakalım. üç tane kalemimiz var. dokuz on tane mermimiz var. üç kalem, bir enjektör, bir de nitrogliserinimiz. Yerde de bayağı kalemle şeyimiz var ama. O taraftan bakınca altı S. Hadi bakalım. altı S. Neymiş altı S? Selam.
So unorganized. Should be a crime to be this inefficient.
Çok dağınık. Hmm, diyorsun. Ulan boss savaşı falan çıkmayacak değil mi? Adrenalin enjektörü. Şöyle yapacağım. Bunu da şununla birleştireceğim. Tamam. Geri döneceğim. <clears throat> Üstümde çok fazla kalem var. Kalemlerin bir, bir, bir ta, iki tanesini bırakacağım. Enjektörü bırakacağım. Mermiyi bırakmam. Selam. Burada ne var?
Hop. Selam. Bu arada... Aha. Bu ne? Aa, çanta güncelliyoruz. Helyum tankla nitrogliserin. Bazı aptal yolcular helyum tankı kullanıyorlar. Nitrogliserin, e, nitroglusla beraber şeylerini hafifletmek için, bagajlarını hafifletmek için. İşe yarıyor. Ama yani tabii tehlikeli falan filan. Ay. Şunu da al. Nitroglusla helyum tank. Geliştir. sekiz yüz gram oldu envanterimiz. Pekala. Gelişmedir bu. Hop. Şuradan bir iki tur daha mermi yapacağım. Yine de suyun... Yalnız bana niye bu kadar mermi verdin sen? Selam. Çok fazla loot veriyorsun. Çok fazla loot veriyorsun. Aa. Ulan bunu açmışım, devamına bakmamış. Burası kapalı mıydı ya? Dur, ne yaptım be ben? Niye? Bir saniye. Ben buradan başka bir yer mi açtım? Yo. Buraya geri dönmüşüz. Tamam. Alacak bir şeyim yok yanıma. Bir saniye, ben bir şey yanlış yaptım herhalde. Bir şey atladım. Şu kırmızı kabloyu açmadım mı? Açmamışım, evet. Benim hatam. Benim hatam. Atlamışım onu. Hemen hızlı hızlı gidelim. Şu açılan kapıdan bir şey çıkacak mı? Hop. Evet. Ya sen beni geriyorsun ya. Ulan bir de boşa ateş ettim. Minik ya, bir de hızlı hızlı geliyor. Bir tane daha vardır senden. Yok mu? Oo. Bak çok fazla mermi falan veriyorsun bana. Bana çok fazla mermi veriyorsun. Niye?
Hop. Aa, puzzle sormadı. Bak ya, gerçekten çok fazla loot veriyor bu bana. Ben böyle fazla loot aldım mı geriliyorum. Anlatabiliyor muyum? Oyunu da kaydetmedim zaten uzun bir süredir. Hop. Lan. Pis herif ya. Daracık yerlerden geliyor. Bak bak yine loot verdi. Bak bak görüyor musun? Şu mermiyi bir reload edeceğim. Ne olur ne olmaz. Bir mermi bir mermidir. Hayat kurtarır. Ay yo, bitti. Şunları da bırakalım böyle. Bakıyorum. Yarım saat olmuş. Budur. Böyledir. altı sayıyı da bitirdik. Kaldı geriye çok. <laughs> altı, on iki, on sekiz, yirmi dört tane kaldı. Video beğendiniz mi? Beğendiyseniz bir abone olup yorum yapıp bir şeyler yapabilir misiniz? Devam etmemi ister misiniz? Onu da belirtin. Sizi seviyorum. İyi geceler. Bay bay.